Mutluluğu ya da mutsuzluğu yasaklayabilir misiniz?
Neşelenmeyi ya da hüzünlenmeyi, acıyı, sevinci.
Yası, hasreti, öfkeyi, coşkuyu, umudu yasalarla, yasaklarla, valilik kararlarıyla yok edebilir, ortadan kaldırabilir misiniz?
İşte bu yüzden sanatı da müziği de yasaklayamazsınız.
Olsa olsa bir konseri, bir sanat yapıtını ya da etkinliğini yasaklarsınız.
Ve böylece sanata, müziğe, şarkılara, türkülere, stranlara engel olacağınızı zannedersiniz.
Yanılırsınız.
Onlar ümidin düşmanıdır sevgilim. Akarsuyun, meyve çağında ağacın, serpilip gelişen hayatın düşmanı. Diye başlıyor bin dokuz yüz kırk beşte yazdığı o güzelim şiirine Nazım Hikmet. Haklı, onlar her türlü güzelliğin düşmanı. Neşenin, coşkunun, edebiyatın, şiirin, resmin, heykelin, dansın, müziğin. Oysa bütün bunlar ilkel insanın mağara duvarına bizonu çizdiği, kötü ruhları kovmak için ritim eşliğinde coşkuya kapılarak dans ettiği ilk şarkıları hep birazdan söylediği günden beri var. Hiçbiri yedinci yüzyılda icat olunmadı. Müzik düşmanlığının politik soslu örnekleri üst üste geliyor son günlerde. Kürt sanatçı Aynur Doğan'ın yirmi Mayıs'ta Kocaeli Derince'de vereceği açık hava konseri AK Partili Derince Belediyesi tarafından iptal edildi. Neden? Yapılan detaylı inceleme sonunda uygun olmadığı tespit edilmiş. Uygunluk kriteri belirsiz. Hukuksal dayanak ne gerek var? Metin Kemal Kahraman kardeşlerin on yedi Mayıs'ta yapılması planlanan Muş konseri valilik tarafından yasaklandı. Yasak bir gün önce mesai bitmesine az kala telefonla tebliğ edildi. Gerekçe? Gerekçeye ne gerek? Amed Şehir Tiyatrosu'nun yirmi sekiz Mayıs'ta Kocaeli Çayırova'da sahneleyeceği Cervantes'in ünlü Don Quixote'undan Kürtçe'ye uyarlanan Don Quixote oyunu A K P'li belediye tarafından önceden sözleşme yapılan salonun başka bir organizasyona tahsis edildiği gerekçesiyle engellendi. Bu nasıl gerekçe filan demeyin. Oyunun dili Kürtçe, daha ne gerek?
Çernobil'den esen rüzgarların aramızdan aldığı Laz sanatçı Kazım Koyuncu'nun kardeşi Niyazi Koyuncu'nun yirmi beş Mayıs'ta Pendik Sahil Meydanı'ndaki konseri Pendik Belediye Başkanlığı tarafından engellendi. Gerekçe, kurumlarının değer yargılarını ve görüşlerini paylaşmayan bir müzisyenin Pendik meydanlarında konser yapmasına müsaade edilemeyeceği. Hmm. Demek ki sanat, parayı bastıran kimse onun borusunu öttürmeye mecbur. Yunan sanatçı Matthaios Çahuridis'in Trabzon'da vereceği konser de yasaklandı. Çahuridis'le sahneyi paylaşacak olan Trabzonlu sanatçı Apolas Lermi bu yasağı protesto ederek sahneye çıkmadı. Vay, sen misin bize meydan okuyan? Lermi'nin Denizli konseri A K P'li Pamukkale Belediyesi tarafından, Bostancı konseri ise organizasyon tarafından iptal edildi. Hmm. Trabzonlu Rum sanatçı ha! Besbelli Pontus Devleti'ni ihya etmeyi hedefliyordur. Az bile. Bitlis Eren Üniversitesi'nde yapılması planlanan Bahar Şenliği programında yer alan Sterka Karvan Müzik Grubu'nun yirmi Mayıs'ta yapılacağı duyurulan konseri hiçbir gerekçe gösterilmeden iptal edildi. <laughs> Ay, çok şaştık. Müzisyen Melek Mosso'nun Isparta Uluslararası Gül Festivali kapsamında üç Haziran'da vereceği konser de belediye tarafından iptal edildi. Milli Gençlik Vakfı ve Anadolu Gençlik Derneği Isparta Şubesi tarafından yayınlanan ortak açıklamada belediyenin halkın inanç ve gelenekleriyle uyuşmayan konserler düzenlediği, Melek Mosso'nun ahlaksızlığa özendirdiği ileri sürülerek, ahlaksızlığı özendiren hiçbir şarkıcı halkımız nezdinde sanatçı olarak kabul edilmeyecektir. <laughs> Tabii, halkımızın sanatçı olarak kimi kabul edip etmeyeceğini ilan etmek tekeli de onlarda. İyi de halkımız nasıl olup rahmetli Zeki Müren'i sanat güneşi olarak bağrına basmış idi? Bu listeyi bitiremeyeceğim galiba. Tam kapatacakken bir bakıyorum bir iptal daha. Dünyaca ünlü keman virtüözü Ara Malikyan'ın Kültür Bakanlığı'nca düzenlenen Başkent Kültür Yolu Festivali'nde on bir Haziran'da vereceği konser de iptal. Bilet alanlara mesajla bildirilmiş bu durum ve bir neden filan da gösterilmemiş. Ama ben biliyorum. Malum mu oldu? Hayır, olmadı. Çünkü zaten malum. Ara Malikyan İspanyol yurttaşı ama soyadından kolayca anlaşılabileceği gibi kendisi bir Ermeni. Yok, bir de Ermeni'ye konser verdirecektik. Hatta İstanbul Üniversitesi'nde ekonomi profesörü Oğuz Oyan'ı da uyarıyorum. Tez soyadını değiştirsin, yoksa bu cumartesi bir cumhurbaşkanlığı kararıyla yallah üniversiteden kapı dışarı.
Sadece bizde mi? Şimdi bu yasakları makul gören ve savunanlara bir kıyak çekip ipucu vereyim. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline protesto gerekçesiyle Rus takımları turnuvalardan atılmadı mı? Türk Hava Yolları'nın sponsorluğunda yapılan Basketbol Euroleague'den mesela. Hem de o ana kadar oynadıkları maçlar sonuçlarıyla beraber silinerek. <laughs> Bu arada Anadolu Efes'in galip geldiği maçlarda aldığı puanlar da yandı gitti. Rus besteciler Çaykovski, Mussorgsky, Rahmaninov, Borodin, Korsakov'un eserleri de boykot edilmedi mi? Evet, maalesef hepsi doğru ve hepsi de utanç verici, yüz karası uygulamalar. Kültürel ilişkilerin siyasi gerekçelerle kısıtlanması kadar toplumsal boykotlara dönüşmesinin varacağı sonuç, toplumların birbirinden kopması ve birbirine kolayca düşman edilebileceği hale gelmesi. Kimin işine yarar? Sadece kendi amaçlarına ulaşabilmek için bu düşmanlığı körükleyenlerin. Amaç sadece politik mi? H D P Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Süleyman Soylu'ya verdiği soru önergesinde kurumlara bu yönde talimat verilip verilmediğini sordu. Ne cevap alacak Allah bilir. Türkiye Barolar Birliği Covid on dokuz salgını tedbirleri kapsamında gece birden sonra konulan müzik yasağı ile ilgili genelgenin yürütülmesinin durdurulması ve iptali istemiyle Danıştay'da dava açtı. Türkiye Barolar Birliği açıklamasında İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan genelgenin yayınlandığı tarihte koronavirüs tedbirlerinin kalkmış olduğu hatırlatıldı. Evet, konu gürültü ise bu sadece gece yarısı değil, gün ortası bile yasak. En yüksek ses şiddetinin yetmiş desibeli aşmaması gerekiyor. Üşenmedim, ufak bir desibel metre aldım. Sonra öğlen ezanı saatinde Üsküdar Meydanı'nda bir kafeye oturdum ve olup biteni kamerayla görüntüledim. Buyurun, siz de görün. Ses şiddeti doksan dört ile doksan yedi desibel arasında değişiyordu. En yüksek yetmiş desibeli aşmaması gerektiği halde. Şimdi vay dinsiz imansız, ne cüretle ezanı susturmaya çalışıyorsun yaygarası başlayabilir. Benim ezanla da kilise çanıyla da alıp veremediğim yok. Ama onların da doksan küsur desibelle kulaklarımızı sağır etmeye hakkı yok.
Almanya'da bin dokuz yüz seksenden bin dokuz yüz doksan ikiye kadar süren gönüllü sürgünümüzün son sekiz yılını Swisttal Heimelsheim adlı çok güzel ve büyüyecek bir köyde geçirdik. Her yerde olduğu gibi köyde de Katolik ve Protestan kiliseleri vardı. Köyün çoğunluğu Katolikti. Almanya'da çoğunluk olan Katolik kiliseleri tutucu, Protestan kiliseleri ise daha demokrat yapıda, barış hareketlerinde gayet faal. Katolik kilisesinin çanları gerçek çan, amplifikatör ve hoparlör kullanmıyorlar. Her pazar sabahı çalarak saat onda kilisedeki ayine çağırıyor milleti. Biz oradayken bir kampanya başlatıldı. Hem de Katolik, Protestan herkes imzaladı. Yahu hepimiz ayinin saat kaçta olduğunu biliyoruz. Kolumuzda saat de var. Pazar sabahı uyumak, dinlenmek isteyenleri rahatsız etmeye ne hakkınız var? Çanlar sussun artık. Ve sustu. Almanya-Türkiye arasındaki farklardan biri. Peki bizde ezanın hoparlöre nasıl geçtiğini biliyor musunuz? <laughs> Ben biliyorum. Küçüklüğümde ezan minarelere çıkan müezzinler tarafından okunurdu ve kimseyi rahatsız etmezdi çıplak insan sesi. İlk olarak mikrofon, amplifikatör, hoparlör aracılığıyla tabii onca merdiven çıkma zahmeti de olmadan okunduğunda din cemaatlerinde tepki de gördü. Bunu yapan camilerin müezzinleri merdiven çıkmaya üşenmekle de suçlandı. Ama karşı çıkmanın temel nedeni bu gavur icadı aletlerin kullanılmasıydı. İtirazlar uzun sürmedi. Neden? Çünkü maksat ezan mezan değil, laiklik Müslümanlık kavgası. Baktılar ki bu gavur icatları sayesinde kendi sesleri düşmanınkinden daha gür çıkıyor, hemen benimseyiverdiler teknolojiyi. Bu kavga her yerde hala gösteriyor kendisini. Ankara'daki Kocatepe Camii minareleri neden çok yüksek? Anıtkabir'le yarıştığı için. Taksim'e dikilen cami A K M ile Atatürk Kültür Merkezi ile yarışıyor. Çamlıca ise bütün İstanbul'a meydan okumak için dikildi. O tepe ve civarında camisiz kalmış <laughs> milyonlarca mümin olduğu için falan değil. Covid on dokuzun yayılmasını engelleyebilmek için insanların elden geldiğince toplu halde olmamasını amaçlayan tedbirler başka meslek dallarında olduğu gibi birçok müzisyeni de açlığa mahkum etti. Ama salgın tedbirleri kaldırıldığı halde müzikte sürdürülen yasağın altında ne yatıyor dersiniz? Şu yatıyor. Onlar müziğe de düşman. Ellerinden gelse dini ilahiler hariç toptan yasaklayacaklar. İran'da müzik yasak değil ama kadın şarkıcılara ancak koro olarak izin var. Bu yüzden dünya ünlü Mahsa Vahdat şarkılarını ancak yurt dışında söyleyebiliyor, vatanında değil.
Neymiş? Tek kadın sesi erkekleri tahrik edermiş. Akılları cinsel organlara kaçmışsa tabii ki eder. Ama onları kadın sözcüğü bile tahrik edebilir. O halde bu sözcük de yasaklansın. Hatta her şey yasaklansın, her şey. Nazım Hikmet güzelim şiirini şöyle bağlamış. Bir daha geri dönmemek üzere yıkılıp gidecekler ve elbette ki sevgilim, elbet. Dolaşacaktır elini kolunu sallaya sallaya, dolaşacaktır en şanlı elbisesiyle, işçi tulumuyla bu güzelim memlekette hürriyet.
Bunun için sanata, sanatçıya, emeğe, şarkılara saldırarak insan ruhuna topyekün pranga vurmak istiyorsunuz.
Büyük yanılgı içindesiniz. Bu ülkenin tek sahibi değilsiniz. Bu ülkenin sahibi hepimiziz ve bu hepimizin içinde sizin kadar biz de varız.
Bizler yaratmak istediğiniz gri dünyayı şarkılarımızla, türkülerimizle, danslarımızla, gökkuşağının tüm renkleriyle boyamaya devam edeceğiz.
Gökkuşağının tüm renkleriyle boyamaya devam edeceğiz.
Dilediğimiz kıyafetle sahneye çıkıp şarkılarımızı istediğimiz dilde, dilediğimiz gibi söyleyeceğiz.
Sanatçıların koruma altında olduğunu söyleyen yasalar günü gelecek gerçekten uygulanacak.
Gözünüze, kalbinize, vicdanınıza indirilmiş perdeyi kaldırın.
Şarkıların dünü bugüne, bugünü yarına bağladığını, bizleri ayrıştırmadığını, aksine birleştirdiğini göreceksiniz.
Müzik hepimizin.
Şarkılar hepimizin. Türküler hepimizin.
Müzik susturulamaz. Çünkü müzisyenler susmaz.
Müzik susturulamaz.
Müzik susturulamaz çünkü müzisyenler susmaz.
Programımızı her hafta olduğu gibi bizim için hapiste yatan sevgili Osman Kavala başta olmak üzere tüm düşünce suçlularına, başta Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ olmak üzere seçilmiş milletvekillerine, belediye başkanlarına ve H D P kadrolarına sevgi ve saygılarımızı yollayarak kapatalım. Hoşça kalın bu koşullarda kalabildiğiniz kadar.